Ekonomist Volkan Korkmazer bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Elif Hanım.
Çok sağ olun. Şimdi ilk olarak Şubat ayı enflasyon rakamlarıyla başlayalım. Nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl okumak gerekir? Yansımaları da oldukça önemli olacak. Buyurun.
Evet, uzun bir dönemden sonra ilk defa %40'ın altına geldi enflasyon. %39.05 tüketici fiyatları endeksi, %25.2 de üretici fiyatları endeksi açıklandı. Aslında buradaki önemli olan veri üretici fiyatları endeksi. Sayın Başkan Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ın da ifadelerinde de bu önemli yer alıyor. Yani üretici fiyatları endeksi uzun zamandır ilk defa %30'un altına geriledi. Ve bundan önceki dönemde, yani enflasyonun hiperenflasyon döneminde üfe her zaman TÜFE'nin üzerindeydi. En az 20 puan, 30 puan üzerinde ve sürekli olarak ekonomi üzerinde bir baskı yaratıyordu. Son 7 aydır da üfe ve TÜFE arasında negatif fark var. Bu negatif fark da giderek artıyor. Ayrıca daha düşük seviyede ilerliyor. Bu şunu gösteriyor. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 6 ay içerisinde TÜFE'nin de %25 ve altına ineceğine dair sinyaller veriyor. En önemli göstergelerden birisi de şu: 2 yıllık gösterge tahvil faizi %38'lere geriledi bugün itibariyle. Yani bu güzel bir gelişme. Hani dezenflasyon sürecinin hala devam ettiğini ifade eden önemli rakamlar. Tabii bu arada yani Merkez Bankası sıkı para politikasını uygularken Hazine ve Maliye Bakanlığı sıkı para politikası uygulamıyor. Yani büyümeden ciddi bir şekilde vazgeçmiyor. Eğer bundan vazgeçmiş olsa hani ciddi bir işsizlik ve stagflasyon sürecine girilebilir. Bu yüzden bunu tercih etmiyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın parasal sıkılaştırmada daha dikkatli davrandığını görüyoruz. Bu güzel bir gelişme. Diğer taraftan hani dünyada enflasyon hala yapışkan bir şekilde devam ediyor. Yani Amerika'da bile Trump yeni bir birim kurdu. Bu birimde de enflasyona etki edecek kamu harcamalarını azaltılması yönünde tedbirler uygulanıyor. En son Milli Eğitim Bakanlığı'nda 900 milyon dolarlık bir Bütçe kısıntısına gidildi. Hatta gayri safi milli hasıla hesabında savunma sanayi harcamalarının katılmayacağı duyuruldu Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Ama buna rağmen hani dünyadaki enflasyon neden kalıcı ve yapışkan hale gidiyor? Çünkü Trump dönemi başladığından bugüne gümrük tarifelerinde ciddi artışlar getirileceği söz konusu. Bu konuda uygulamalara Başkan Trump'ın devam edeceği ifade ediliyor. Bugün yine yani son geçen hafta Zelenski ile Trump Beyaz Saray'daki görüşmesi, tartışması olay oldu. Hani neden olay oldu diyebiliriz. Şu, yani Amerikan destekli bir politikayı savunan Ukrayna bu savaştan ciddi hasar görmüş bir şekilde çıktı. Amerika 500 milyar dolar bir savaş tazminatını istedi ve nadir toprak elementlerini tazminat olarak alması gerektiğini ifade etti. Ama Putin bu toplantı öncesinde Amerika'ya şu ifadede bulundu. Nadir toprak elementlerini biz size Amerika'ya tedarik edebiliriz. Açığız bu konuda dedi ve bu anlaşmanın önünü tıkadı. Zaten bu toplantı öncesinde böyle bir vakanın yaşanacağı açık ve netti. Çünkü Putin'in açıklamaları Zelenski ve Trump anlaşmasını engellemişti başta. Şimdi bu şunu gösteriyor. Yani bölgesel savaşlar hala devam edecek. Bu bölgesel savaşlar içerisinde enflasyonu düşürmeyi engelleyen tarifeler ve tedarik zincirleri kırılmaları olayları hala devam ediyor demektir dünyada. Ve ikincisi, hemen bu hafta başında bugün gerçekleşen Avrupa Birliği savunma sanayi bütçe konuşmalarında ciddi hasarlar yaşandı. Özellikle Almanya'da tahvil faizleri son 40 aydır ilk defa bugün yükseldi. Neden? Çünkü savunma sanayi harcamaları Avrupa Birliği ülkelerinde bu Ukrayna olayından dolayı artacağı beklentisiyle faizlerin artması gündeme geldi ve bugün ilk defa 40 ayın ciddi bir artışı oldu.
Peki. Evet, şimdi küresel gelişmelere de baktığımızda, akabinde açıklanan bu rakamlara baktığımızda en düşük enflasyonla karşı karşıya kaldık.
Buyurun Elif Hanım.
Bundan sonraki süreçte düşme devam edecek mi? Bir de alım gücünü nedenle etkileyecek ki hissedilen enflasyon da var. Buna da bir parantez açalım. Şimdi alım gücünü de olumlu yönde etkileyecektir o zaman bu tabloya baktığımızda.
Yani Şöyle düşünelim, yani baktığımız zaman bu toplumun büyük bir kesimi zaten orta gelir ve düşük gelir seviyesinde. O yüzden yani önemli olan mutfak enflasyonu, önemli olan kira artışlarındaki enflasyon. Yani bugün açıklanan kira artışlarındaki enflasyon %53'tü. Kira artış oranı, yasal artış oranı 53'tü. Yine mutfağa giren sepetin enflasyonu, tabii ki bu sepeti farklı kullanırsanız daha farklı bir enflasyon görürsünüz. Orta ve düşük gelir grubu için enflasyon hala yüksek ve sıcak ve cep yakıyor. Asgari ücretle çalışan insanlar için çok ciddi bir hasar söz konusu. Yani satın alma gücü paritesinde ciddi bir hasar var. Yani bunun devam etmesi bekleniyor. Yani nereye kadar? 2026 yılına kadar bu süreç devam edecek ama baskı ve sancı azalarak devam edecek. Hani biz şu anda TÜFE'yi %39 görüyoruz ama yani hala dünyaya göre çok yüksek bir enflasyonla yaşıyoruz. Bu enflasyon rakamı 2026 yılına kadar %10'un altına düşmesini bekleyebiliriz. Ama daha öncesinde yani %20, %10'un altında bir enflasyonu görme ihtimalimiz çok zor. Neden? Çünkü dünyada yapışkan bir enflasyon var. Bölgesel savaşlar hala devam ediyor ve hala devletlerin milliyetçi baskılarla, yani kendi ekonomilerini koruma baskılarıyla gümrük tarifelerini artırma stratejileri devam ediyor. Bunlar devam eden önemli riskler. Elif Hanım.
Peki son olarak Perşembe günü de Merkez Bankası önemli rakamları açıklayacak. Beklentileriniz ne yönde?
Tabii ki bu yönde şunu söyleyebiliriz. Yani Borsa İstanbul'da hani bugün %3.8'e yakın bir yükselme görüldü. İlk defa uzun zamandır. Yani 10.000 endeksi 10.000 zorladı. Bu enflasyon rakamlarının %39 ve %25 üfenin çıkması etkili oldu. Merkez Bankası bundan sonraki dönemde bir faiz indirimle gitme ihtimalini sinyal olarak gösterdi. Hani piyasalar. Yani Borsa İstanbul aslında Türkiye'de hani çok büyük bir derinliğe sahip değil. Amerika'daki Nasdaq veya Dow Jones gibi çok büyük bir derinliğe sahip değil. Ama yabancı yatırımcının payı şu anda 30 milyar dolar seviyesinde. Geçmişte bu rakamlar 300 milyar dolara yakındı. Yani Türkiye'deki bu ani kur hareketlilikleri olmadan önce 300 milyar dolara yakın bir yatırımcı vardı, yabancı yatırımcı. 30 milyar dolarlar çok az. Bundan sonraki dönemde hani önümüzdeki 5-6 ay içerisinde yavaş yavaş yabancı yatırımcının da Türkiye'ye girişini görebiliriz Elif Hanım.
Peki, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet, ekonomist Volkan Korkmazer bizlerleydi. Şimdi diğer gelişmelere bakalım.